Sertlikle ilgili örnek soru çözümüne hoş geldiniz. Ee, şimdi soruda bize diyor ki üretilen dökme demir parçanın A S T M No yirmi özelliklerini karşılaması için sertliği ne olmalıdır? Şimdi siz diyeceksiniz ki buradaki A S T M No yirmi ne? Bu A S T M yani Amerikan standartlarına göre belirlenen bir aslında e, birim de diyebilirim ya da ne bileyim bir kısıt da diyebilirim. Ki İngiliz standartlarına göre farklı e, şeyler var. Amerikan standartlarına göre farklı birimler var. Ha, bunlar önümüze çıktıkça hepsini konuşacağız ama e, size eğer hocanız e, böyle bir soru veriyorsa zaten e, bunun tablosunu da verir ya da e, size hiç böyle şeyler uğraştırmadan direkt direkt şey diyebilir. E, şu kadar megapascal bir e, mukavemeti var, akma dayanımı var vesaire diyebilir. Bir sorumuza dönelim. Şimdi ilk başta biz verilenleri yine yazıyoruz. Dökme demir olduğunu söylemiş malzememizin. Demir olduğunu söylemiş. A S T M No yirmi demiş. Şimdi A S T M No yirmi özelliklerini e, karşılaması için benim önümdeki tabloda, yani şu an gösteremiyorum size ama e, diyorum ki benim nihai mukavemetim minimum olarak A S T M No yirmi standartına göre yirmi K P S I olmalı. Şimdi bakıyorum Amerikan standartlarına, standartlarına göre yirmi K P S I en aşağı bir nihai mukavemetine, mukavemetine sahip olması gerektiğini anlıyorum. K P S I dediği için hemen dökme demir de dediği için dökme demir tabloma gidiyorum. Bakıyorum burada bir formül var. Ne formülü var? S U eşittir. Hemen K P S I formülünü üstten alıyorum. sıfır virgül yirmi üç H P bana zaten sorduğu H P sertliği ne olmalıdır dediği, sertlik ne olmalıdır dediği. Bunu ileride dişli, özellikle dişli tasarımında, şaft tasarımında e, sertlikleri çok kullanacağız. İşte şu kadar bir yıl e, sertliği olan cisim diyecek bize. O yüzden şu an bunları öğrenmeniz, şu an ne olduğunu öğrenmeniz o açıdan önemli. Yoksa belki sınavınızda bunlar çıkmayacaktır ama ilerisi için, ilerisi için gerçekten hani neyin ne olduğunu öğrenmeniz önemli. Ee, hemen devam edelim. Eksi on iki K P S I. Ben neyi biliyorum? S U'nun minimum bu kadar olmasını biliyorum. Yani getirdim yirmiyi S U yerine koyduğumda H P'yi de yalnız bıraktığımda ne oluyor? S U artı, yani nihai mukavemet artı on iki buçuk bölü sıfır virgül yirmi üç oluyor. Ben S U'mu biliyorum. yirmi idi. Ne oluyor? Bu da yirmi artı on iki buçuk bölü sıfır virgül yirmi üç. O da eşittir arkadaşlar yüz kırk bir.
Ben burada sertliğimi bulmuş oldum. yüz kırk bir, o da, e, yüz kırk bir Brinell diye de ekleyebilirsiniz. Hardness, Brinell, Hardness diye de ekleyebilirsiniz. Yani bu kadar basit yani. Zaten bunun amacı, yani size eminim ki sınavlarınızda da böyle şey çıkmayacaktır ama önemli olan bunun ne olduğunu öğrenmeniz. Hani, e, ileride size bunu verecekler ve bununla ilgili şaft tasarımları, diş tasarımları yap-, yapacağız hep beraber. İşte bir pinyon dişlisinin bir normal dişliden, e, sertlik olarak farklılıklarını göreceğiz. Hani orada ne demek istediğini bunları bilmeden yaparsanız ezbere gitmiş olursunuz biraz daha. O yüzden şimdiden bunları öğrenmemiz önemli arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Teşekkür ediyorum.